Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte baklavalık yufkadan tahinli kurabiye tarifi yapacağız. Bu tarifi daha önce Airfryer'da da denemiştim. Airfryer'da denediğim videomu izlemek isterseniz üste çıkan bağlantıya tıklayarak videoma ulaşabilirsiniz.
Tahinli tatlımız için gerekli olan malzemeler: 1 paket baklavalık yufka, ama ben yarım paketini kullanacağım. Sırasıyla 1 su bardağı tahin, yarım su bardağı pekmez, 5-6 yemek kaşığı iri dövülmüş ceviz içi, yufkamızın sosu için 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su. Baklavalık yufkadan tahinli tatlı tarifim için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. Şimdi tatlımızın hazırlık aşamasına geçelim. Şimdi yufkamızı paketinden çıkaralım. Arkadaşlar, baklavalık yufkamızın bir kısa bir de uzun tarafı var. Biz malzemelerimizi uzun tarafına koyarak katlayacağız. Şimdi tahin ve pekmezimi bir kaba alıp karıştırıyorum. İki kat olarak sermiş olduğumuz baklavalık yufkamıza önce sosumuzu sürelim. Yalnız sosunuzu sürerken yufkanızı serdiğiniz tezgahınızın altının kuru olmasına dikkat edin. Ve sosunuzu çok fazla ıslak sürmeyin. Yoksa rahatça katlayamayabilirsiniz. Şimdi sosunu sürmüş olduğumuz yufkamızın üzerine tahin ve pekmezimizi de ekleyelim. Şimdi dövülmüş olan cevizimizi yufkamızın üzerine eşit miktarda serpelim. Daha sonra yufkamızı uzun kısmından başlayarak şu şekilde rulo halinde dürelim. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde. Normal bir şekilde katlayarak dürelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tahinli tatlılarımı fırın tepsime aldım. Şimdi alt üst fan açık olarak ayarlamış olduğum fırınımda 190 derecede 10 dakika kadar pişireceğim. Şimdi tatlılarımı pişirmek için fırına veriyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baklavalık yufkadan tahinli tatlılarım şu an sunuma hazırlar. Ben tarifimi çift taraflı fan açık olan fırında 190 derecede 8 ve 10 dakika arasında pişirdim.
Bu süre sizde farklılık gösterebilir. O yüzden lütfen kontrollü pişirelim. Fırında baklavalık yufkadan tahinli tatlı tarifimin sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil simgesine tıklayarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Bu sayede yüklemiş olduğum tariflerden ilk önce sizin haberiniz olacak. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.